Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oynadığımız oyunun adı Treacherous Tower, onun gibi bir şey. Bugün onu oynuyoruz. Çok saçma bir oyun, böyle değişik bir oyun, değişik bir oyun, değişik bir oyun. Çok değişik bir oyun. Bugün bu oyunda parkur yapacağız. Tower of Hell çakması, Corridor of Hell çakması bir oyun. Arkadaşlar bu arada bugün bir tane video attım. O videoda konuşmadığım için söyleyemedim. Artık videolarımız 10 görüntülenme oldukça video atacağım o. Adam ters taklayla uçtur bildiğin. Ne oluyor şimdi, araya animasyon girdi. Ne oluyor oğlum, biz parkur yapacaktık. Başka bir şeye döndü bu. Bu parkur değil, ne oldu bu şimdi? Bu savaş oyunu oldu. Savaş oyunu izleme animasyonu oldu bu. Savaş oyunu animasyonu izleme oyunu. Savaş oyunu animasyonu izleme oyunu. Çok güzel bir Türkçe çeviri, yemin ediyorum. Bakalım. Bu küp ne böyle? Ana. Bu ne? Ana. Bu ne lan? Her yere yapıştı o. Bir şey anlamadım ben. Acaba ne anlatmaya çalıştı? Çok merak ediyorum şu an. Gerçekten hiçbir şey anlamadım bu arada. Ne anlattı az önce bu oyun bize? Yani ne anlatmaya çalıştı daha doğrusu. Ben buradan nasıl geçeyim arkadaş? Tamam, kolaymış. FPS modon. Başlıyorum. FPS modon. Aa, ben griye geliyorum. Gri yenilenecek. Bence riske atmayayım hiç. Griye yetiş. Ne oluyor lan? Oyun birden beni havaya fırlattı. Ne olduysa. Oyun bug'a girdi. Oyunun bug'ını buldum. Öldüğüm yerde başladım.
Yukarıda da bir tane emoji gibi bir şey var. Allah belanı. Aha. <laughs> Abi çok değişik. Yukarıda emoji gibi bir şey var. Acaba o bu bizi yukarı mı ışınlıyor böyle? Aa. Dur. Aa, çok değişik değil mi? Az önce beni yukarı atıp duruyordu. Shift lock. Bir dakika ya. Shift lock on off var aşağıda. Ya shift lock'u aşağıdan açıyoruz. Tamam. İyiymiş abi. Konusunu beğendim. Shift lock bile aşağıdan açılıyor. Yine shift lock her zaman aşağıdan açılıyor ama çok saçma değil mi? Shift lock normalde aşağıda bir kilit tuşu oluyor. Ona tıklayınca açılıyor. Daha kolay abi. Niye böyle zor yaptınız ki aşağıda? Mobil için çok zor bu. Mobilde bir saat onu tıklamaya uğraşıyorsun. Ben az önce bir saattir onu tıklamaya uğraştım mesela. Bom. Yalnız bu iyiymiş. T'leri deyince zıplıyor. Hop. Selam. O yeşile kadar zıplatıyor. İnşallah o yeşil en yakın zamanda yenilenecek. Ben de çıkabileceğim. Ya abi hadi ya. Bu parkuru bir kere bitirmeden çıkmak istemiyorum. Parkur benim işim. <laughs> Ama bu parkur çok zor. Aha. Allah. Nereye gideceğim ben şimdi? Yolları karıştırdım ya. Nereden gideceğim oğlum? Nereden gidilir ki oraya? Ha, buradan galiba. Buradan mı? Tersten geldim abi ben. Yanlış geldim ya. Hop. Allah belanı. Haydi bakalım. Evet geberdik. Şaşırdık mı? Hayır. Her zaman benden beklenecek bir şey. Hop selam. Zıplasana oğlum. Zıplatmıyor ya. Ben istediğim zaman zıplatıyor, istediğim zaman zıplatmıyor, istemediğim zaman zıplatıyor. Bu ne ya? Hop. Aku pu yani. Hop. O tükürürüm kafasına, bu ne ya? Bu oyunu yapan tam bir deli.
Tamamen saçmalamış. Benim orada değdiğim bir şey yok. Neden ölüyorum ki ben? Bu T'ye değince neden zıplıyor? Ben onu anlamadım. T'nin özel bir anlamı mı var? Ah, <laughs> zıplayışı gördünüz mü? Çok tatlı. Allah. Oha. Nerelere geldik bir anda? Burası neresi? Aman aman, nereye geldik bir anda? Burası neresi? Daha demin evimdeydim ben. Evime götürün beni, evimi istiyorum. <laughs> Ben niye öyle bir zora girdim ki? Oradan direkt zıplardım aslında. Neyse. Lazerin de tam ortasına düşmezsin be. Şaka mısın oğlum? Hop hop hop. Hoppala hoppala. Hoppala hoppidik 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 yapıyoruz. Hoppidik hoppidik. Aha. Buranın rengi değiştirdi. Ben konuşmayayım ya. Çünkü ben şom ağzımı açtıkça ölüyorum. Ve bu da benim kötüme gidiyor. Ölmeyi sevmiyorum, aşağı düşmeyi ve ölmeyi. Hop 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 hop. Bu neymiş? Bu ne ya? Ben az önce buraya zıplarken mi düştüm? O zaman noob'um. Allah! Üstte şey çıktı var ya. Ödüm patladı diyeceğim diye. Abi, en sevmediğim konu yandan zıplama. Aha, buradan shift lock. Hop. Ben genellikle parkurları shift lock veya FPS ile yapıyorum. Yani first person. Bilmeyenler için first person bu. Kamerayı yaklaştırmak. Genellikle shift lock ve first person oynuyorum ben parkurları. Çünkü işime geliyor shift lock'la oynamak. Çünkü shift lock'la oynayınca bir merdivene normalde bazen tutunmuyor. Ama shift lock'la her türlü tutunuyor merdivene veya başka bir yere. İstediğiniz yere tutunuyor yani, öyle söyleyeyim.
Bu ne oğlum, aşağı gidiyoruz. Bu ne lan? Yukarı çıktık, şimdi aşağı iniyoruz. Çok saçma. Hop hop. Aa, az kaldı ha. Az kaldı, az kaldı. İyi iyi. Hayır ya. Neden 3 kişi kazanınca restart yapıyor ki parkur? Aha. Bir şey diyeceğim. Az kaldı benim bitirmeme. O adam nasıl lazerlerin içinden geçiyor abi? Hile var. Adam lazerlerin içinden geçiyordu. Bu da benim 35 tane şahidim var. Adam lazerlerin içinden geçti. Arkadaşlar görenler yorumlara yazsın. Adam lazerlerin içinden geçiyor muydu yoksa ben mi yanlış gördüm? Lazerlerin içinden geçmiyor muydu? Ben mi körüm? Yorumlara yazar mısınız bunu? Şöyle. Hop. Çok saçma bir taktikle gidiyorum şu an. Hem shift lock hem FPS. First person mode on. Ben first person olunca pataküte. Selam. Evet. Hay ben ve şomazım. Hay ben ve şomazım. Aga be, gitti o şey. Bir saat şimdi buraya çıkmaya uğraşacağız değil mi? Oha, bu ne ya? Çok basit. Burada da biri ölmüş. Oğlum dünyanın en basit parkurunda da ölmezsin lan. Burası çok basit benim için. Bam. Ben intihar ediyorum ya. FPS mod başlasın. Hemen zıplayalım. Hadi bay bay. Burada ne varmış? Trials Elite. Burada bir sürü trail var. Hadi bakalım. Burası yenilenecek. Çabuk ol. 55 saniye. Koş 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 koş. Oo. Hadi bakayım. Burası ben.
Ben konuşmasam arkadaşlar, ben konuşmasam video 3 dakikada biter ha bu parkur. Haberiniz olsun. Bir sonraki parkur videosunda hiç konuşmayacağım. Bakın parkur 3 dakikada bitecek. İzleyin bakın, düşeceğim şimdi, konuşuyorum ya. Hadi abi. Ama konuşmazsam video olmaz. Bütün her yer mi değişecek? Hayır, şaka yapıyorsun. Allah belanı. Orada zaten al peş dedi. Ben zaten orada direkt yani sövme modu. Bu neymiş? Oha! Şey bu hani adamların yenme yenilme tabloları var ya, onları farklı yere yapmış. Oha! Sevdim. Ben de orayı Tower of Hell'deki gibi böyle Pro Towers, Noob Towers mantığında yaptı sandım. Hani Tower of Hell'de öyle ya. Pro Towers, Noob Towers mantığı var. Onun gibi sandım ama bayağı iyiymiş mantığı. Yani böyle tabloları farklı yere yapmış. Burada bir sürü kişi varmış lan. Bu oyunda sıralamaya girmek o kadar kolay mı? Baksana. 300 milyon kişi var burada sıralamalarda. Bir de aşağı gidiyor. Time played minutes. With coins. Ölme sırası, ben buraya kesin girerim arkadaşlar. Bunlar sizin like'larınızın sayesinde olacak. Like atmayı unutmayın. Yani benim tek girebileceğim sıralama şu an bu. Ölme sırası. Öyle söyleyeyim size. Çünkü bu oyun çok zor. Bu oyun geçilmiyor. Baksana FPS bile geçemiyorum. Ben FPS geçemiyorsam düşünün kimse geçemez. Evet, çok değişik bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar, Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış, yemin ediyorum. La ben ne zaman durabileceğim? Yeter oğlum ya. Yeter ya. Bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Gıcık! Aha!
Aa, parkur gitti ya. Skip ya. Skip skip skip. Skip. Skip skip skip. Hadi bay bay. Skip skip. Oğlum ya ne oluyor ya? Hadi hadi. Oğlum yeter yeter bak. Şaka yapmıyorum, oyun yapımcısı. Ya şuraya bir düzelt, buradan nasıl ineceğim ben? İmkanı yok, inilmez ki orada. Hayır hayır. Nasıl değdi o? Nereme değdi? Ben nereye çarptım? Ben oynamıyorum ya. Şöyle tuttururum. Tutturamadım çünkü oynamayı bilmiyorum. Shift lock'u kapatayım. FPS o. <gasps> FPS ile geçiliyormuş ya la. FPS ile değsem bile saymıyor, gördünüz mü? Ay, saydı. Az önce FPS ile değdim ama saymadı. Değişik. Değişik oyun. Ben oyuna bir şey dedikçe bu arada yanıyorum. Farkında mısınız? Bir kere de shift lock olmadan, FPS olmadan değil. Abi shift lock'la FPS olmadığında az zıplıyormuş ya. Ben bunu anca, anca söktüm yani. Anladınız mı? Anca çözdüm yani. Daha az zıplıyormuş böyle. Ay benim kafama. Aa, değmeden geçtim ilk defa. Heh, sarı yenilensin, evet. Çok istiyorum yenilenmesini. Çok istiyorum yenilenmesini, iyi olur. Ama bu sarı değil galiba yenilen. O da sarı renk. O ne ya, iki tane sarı alt alta gelmiş. İnşallah o lazere değdiğim sarı yenilenir. Ben de rahatlarım en sonunda. Oyunun yapımcısı ne yapın? Ne yapıyorsun? İyi misin? Biraz hatır sormadık sana. Bu ne biçim oyun ya? Baksana kayıt 18 dakikaya uzadı. Bu ne ya? Hadi zıplat. Heh, zıplattı sonunda. Hadi ya. Geçmek Aha, hepsi yenilenecek. Hayır hayır, ben daha bir yeri geçemedim. Ay. Aha. Hepsi yenilendi. Hadi bakalım, başlıyorum. FPS. Hadi bakayım. Lazerin de üstüne oturdum he. Tam yerime geldim.
Lazerin üstüne <laughs> oturuyorum. Bu ne ya? Aa, düştüğüm için mi öldüm, o ne ya? Ya shift lock atacağım. Shift lock atacağım. Ya da normal bir deneyeyim. Hadi. Hadi. <gasps> Neredeyse oluyordu. Tırnağı değdi ya karakterin. Tabi Roblox karakterlerin tırnağı var mı onu da bilmiyorum ama derken çok güzel oldu. Valla arkadaşlar bağımlı oldum ya. 2 gün ölmeden duramıyorum ya. Bir gün 2 kere ölme. Ne oldu ya? Ne oldu oğlum ha? Işınladın mı beni oyun? Bir yerlere ışınladı oyun beni. Oh! <gasps> Bu kadar lazerden burayı tutturdum ya. Bana helal olsun. Bu kadar lazer... Ben konuşmuyorum. Ben her konuştuğumda böyle oluyor. Arkadaşlar parkur yaparken beni izlemeyin. Her türlü düşersiniz. Çünkü ben ağzımı açtığım an ben düşüyorsam siz bile düşersiniz. Öyle düşünün bakın. Ağzımı açtığım an ölüyorum. Ah! What? Dalga mı geçiyorsun sen? <gasps> Süresi bitiyordu var ya. Ne oldu oğlum? Nereye gittim? Ben FPS mod 10'a geçiyorum. Ve bu parkur artık bitti. Hadi bakayım. Evet. Ben konuşunca her zaman öldüğü gibi sonuç ne? Tabii ki de ölmek. Başka bir sonuç yok yani bizde. Bizde başka sonuç yok. Konuşma sonucu ölmek. Of, şurası yenilensin ya. Yemin ederim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben bir daha bu oyunun videosunu çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Çünkü çok gıcık bir oyun. Sürekli bir yerdeyken hep orası yenileniyor. Hop. Ben de buna çok sinir oluyorum. Değmeden ölüyorum. Bu ne ya?
Kardeş merak etmeyin, ben de az sonra sizin yanınıza gelirim. Dur bakayım şu an neredeyim? Şu an tamam ya, az kalmış. Az kalmış. Bir 2-3 kere daha öleyim. Herhalde birinci olurum. Bakayım girmiş miyiz sıralamaya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an birinciyim. Ölme sayısında ama nedense modifiye yazmışlar benim ismim yerine. Gördüğünüz gibi benim ismim artık modifiye. Roblox'taki ismim. <laughs> Ya. Oha! Bu ne ya? Bu ne oğlum? O ne öyle değişik bir şey? Geç bakalım. Neyse arkadaşlar, kayıt çok uzadı. Bu videomuz buraya kadar. Şuradan çıkayım hemen. Ben parkur yaparken videoyu bitireyim ya. Hop. Bu videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ve beni şuraya geçememe sinirinden de almış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.